Bir. Merhaba arkadaşlar. Gönüllülük çalışma dersine hoş geldiniz. Bu haftaki ödev olarak eee, Covid on dokuz ile ilgili farkındalık oluşturmak için sizlere Milli, eee, <clears throat> Sağlık Bakanlığı'nın eee, yayınladığı slaytı okuyacağım. İçindekiler: Covid on dokuz nedir? Covid on dokuzun belirtileri nelerdir? Covid on dokuz nasıl bulaşır? Covid on dokuzdan korunmak için hangi önlemler alınmalıdır? Eller ne zaman yıkanmalıdır? Eller nasıl yıkanmalıdır? Doğru yöntemle el yıkamak neden önemlidir? El antiseptiği ne zaman ve nasıl kullanılmalıdır? Maske nasıl takılır? Maske nasıl çıkarılır? Maske kullanırken nelere dikkat edilmelidir? Neden eldiven kullanılmalıdır? Sosyal mesafe nedir? Ellere yüze neden dokunulmamalıdır? Öksürürken ve hapşırırken nasıl davranılmalıdır? Hastalık belirtileri varsa ne yapılmalıdır? Ev karantinasındayken nelere dikkat edilmelidir? Covid on dokuz nedir? SARS-CoV iki olarak Çin'in Wuhan eyaletinde iki bin on dokuz yılının Aralık ayının sonlarında solunum yolu hastalığı belirtileri, belirtileri gelişen bir grup hastada yapılan araştırmalar sonucunda on üç Ocak iki bin yirmide tanımlanan bir virüstür. Bu virüsün yaptığı hastalığa yeni koronavirüs hastalığı adı verilmiştir. Covid on dokuzun belirtileri nelerdir? Yüksek ateş, öksürük, nefes darlığı, baş ağrısı, boğaz ağrısı, burun akıntısı, kas ve eklem ağrısı, halsizlik, koku ve tat alma duyusu kaybı, ishal bu hastalığın belirtileridir. Şiddetli olgularda zatürre, ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve ölüm gelişebilmektedir. Covid on dokuz nasıl bulaşır? Covid on dokuz damlacık yoluyla bulaşan bir hastalıktır. Hasta kişinin burun akıntısı, konuşma, öksürme, hapşırma yoluyla çıkardığı solunum yolu sıvılarının sağlıklı kişilerin ağız, burun ve gözlerine temasıyla damlacıkların yapıştığı yüzeylere dokunduktan sonra ellerin ağız, burun ve gözlere temasıyla bulaşır.
Covid on dokuzdan korunmak için hangi önlemler alınmalıdır? Eller sık sık su ve sabunla en az yirmi saniye boyunca yıkanmalıdır. Mutlaka maske takılmalıdır. Maske nemlenir veya kirlenirse yenisiyle, de, yenisiyle değiştirilmelidir. Sosyal mesafe korunmalıdır. Diğer kişilerle aranda en az bir buçuk metre mesafe olmalıdır. Eller, ağız, burun ve gözlere dokunulmamalıdır. Havlu, diş fırçası, yastık, çatal, kaşık, bardak gibi eşyalar ortak kullanılmamalıdır. Covid on dokuzdan korunmak için hangi önlemler alınmalıdır? Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burnun tek kullanımlık mendille kapatılmalıdır. Mendil yoksa dirseğin iç kısmı kullanılmalıdır. Diğer kişilerle tokalaşılmamalı ve öpüşülmemelidir. Ev ziyareti yapılmamalıdır. Komşulardan gelen ikramlar kabul edilmemeli, komşulara yiyecek içecek ikramı yapılmamalıdır. Kalabalık ortamlardan uzak durulmalıdır. Eller ne zaman yıkanmalıdır? Dışarıdan eve geldiğimi, geldiğimizde, tuvalete girmeden önce ve tuvaletten çıktıktan sonra, yemek hazırlamadan önce ve hazırladıktan sonra, yemek yemeden önce ve yedikten sonra, diş, ağız, yüz, göz temizliğinden önce, burun temizliğinden önce ve sonra, öksürükten ve hapşırıktan sonra, para alışverişinden sonra, bilgis-, telefon, bilgisayar klavyesi gibi sık kullanılan yüzeylere dokunduktan sonra, çöplere ve bozulmuş gıdalara dokunduktan sonra, pişmemiş gıdalara dokunduktan sonra, toplu taşıma araçlarını kullandıktan sonra, hayvanlara dokunduktan sonra, eller görünür şekilde kirlendiğinde en az yirmi saniye boyunca su ve sabunla yıkanmalıdır. Eller nasıl yıkanmalıdır? Elleri yıkama öncesinde yüzük, saat gibi aksesuarlar çıkarılır. Akmakta olan su altına eller, su altında eller ısıtılır, ıslatılır. Bilekler, avuç içi, ellerin sırt, e, sırt ve parmak araları ile tırnakların kenar ve uçları sabun ile köpürterek en az yirmi saniye süreyle kuvvetlice ovuşturulur. Eller su altında iyice durulanır. Eller bileklerden başlayarak kağıt havluyla kurulanır. Kurulanır. Aynı kağıt havlu ile musluk kapatılır. Doğru yöntemle el yıkamak neden önemlidir? Eller doğru yöntemle yıkanmadığında parmak arası, baş parmak, el bileği ve tırnak aralarında mikropların kaldığı yapılan deneylerle kanıtlanmıştır. El an-, antiseptiği ne zaman ve nasıl kullanılmalıdır? Su ve sabunun olmadığı durumlarda eller alkol içerikli el anti-, antiseptiği ile temizlenmelidir. Avuç içine yeterli miktarda el antisep-, antiseptiği aldıktan sonra eller doğru yöntemle el yıkama tekniği kullanılarak en az yirmi saniye boyunca ovalanmalıdır. Maske nasıl takılır? Maske takılmadan önce eller en az yirmi saniye boyunca su ve sabunla yıkanır. Su ve sabunun olmadığı durumlarda eller en az yirmi saniye boyunca alkol içerikli el antiseptiğiyle oval-, ovalanır. Maske kat-, e, katlı kısmı dış tarafta kalacak, üst tarafında metal şerit burun köprüsünün üzerine gelecek şekilde takılır.
Maske lastikli ise maskenin yanlarındaki lastikler kulak çevresinden geçirilerek takılır. Maske ipli ise maskenin üst kenarlarında ipler kullanılarak üstünden geçirilerek başın arka kısmına bağlanır. Alt kenarlarında ipler ensede bağlanır. Maskenin üst tarafında metal şerit burun köprüsünün üzerine hafifçe bastırılarak yerleştirilir. Maske burun, ağız ve çeneyi tamamen kapatacak, kenarlardan hava geçişine izin vermeyecek şekilde takılır. Maske nasıl çıkarılır? Maske burun, ağız ve çeneyi içine alan yoğun kirlenmenin gerçekleştiği ön kısmına dokunulmadan çıkarılmalıdır. Lastikli ise kulak arkasından lastikleri tutarak çıkarılır. İpli ise önce ense bölgesinden alt ipleri, sonra başın arkasından üst ipleri çöze, çözülerek çıkarılır. Böylece maskenin düşmesi engellenmiş olur. Çıkarılan maske lastiklerinin veya iplerinin tutularak maske atık kutusuna veya çöpe atılır. Maskeyi çıkardıktan sonra eller en az yirmi saniye boyunca su ve sabunla yıkanır. Su ve sabunun olmadığı durumlarda eller en az yirmi saniye boyunca alkol içerikli el antiseptiği ile ovalanır. Maske kullanırken nelere dikkat edilmelidir? Maskeyi doğru bir şekilde takmak, çıkarmak, takma öncesinde ve çıkarma sonrasında el hijyenini sağlamak oldukça önemlidir. Maskenin ağız ve burnu tamamen kapattığından emin olunmalıdır. Yüz ile maske arasında boşluk bulunmamalıdır. Maskenin burun, ağız ve çeneyi içine alan ön kısmına dokunulmamalıdır. Kazara dokunulursa eller su ve sabunla yıkanmalı veya alkol içerikli el antiseptiği ile ovalanmalıdır. Maske kirlenir, yırtılır veya nemlenirse yenisiyle değiştirilmelidir. Maskeler asla ortak kullanılmamalıdır. Kullanılmış maskenin kirlenmediği düşünülse bile kesinlikle tekrar kullanılmalıdır. Tekrar kullanılmamalıdır. Neden eldiven kullanılmamalıdır? Eldiven kullanan kişi ellerini sık sık yıkama ihtiyacı duymayacağından eldivenle virüs taşı, taşıma olasılığı daha yüksektir. Şayet eldiven kullanımı gerektiren bir iş yapılacaksa eldivenin mikropla temas etmiş olma riski nedeniyle o iş biter bitmez hiçbir yere dokunulmadan eldiven doğru yöntemle çıkarılarak çöpe atılmalıdır. Eldiven nasıl çıkarılmalıdır? Önce bir elin baş parmağı ve işaret parmağıyla diğer eldeki eldiven avuç içine, avuç içine yakın dış kısmından tutularak çıkarılır. Eldivenli elin tene değmemesine dikkat edilmelidir. Sonra çıplak elde diğer eldeki eldivenin tene değen iç kısmından tutularak eldiven çıkarılır. Bu sefer de çıplak elin eldivenin dış kısmına değmemesine dikkat edilmelidir. Eldivene bulaşmış olabilecek mikropları etrafa yaymamak için eldivenle iş yapılırken ve eldiven çıkarılırken dikkatli davranılmalıdır.
Sosyal mesafe nedir? Kişilerin birbirleri arasında en az bir buçuk metre, üç dört adım mesafe olmalıdır. Koronavirüs burundan ve ağızdan çıkan damlacıklarla bulaşır. Sosyal mesafe kuralına uyulduğunda öksürürken, hapşırırken veya konuşurken orta, ortalığa saçılan damlacıkların bir başka kişiye bulaşma ihtimali azalmış olur. Ellere, yüze neden dokunulmamalıdır? Kirli ellerle ağız, burun ve gözlere temas etmek hastalığa yakalanma riskini arttırır. Öksürürken ve hapşırırken nasıl davranılmalıdır? Çıplak ele öksürülmemeli ve hapşırılmamalıdır. Öksürürken veya hapşırırken ağız ve burnun tek kullanımlık mendille kapatılmalıdır. Mendilin bulunmadığı durumlarda dirseğin iç kısmı kullanılmalıdır. Hastalığı, hastalık belirtileri varsa ne yapılmalıdır? Hastalık belirtileri ortaya çıktığı zaman en yakın sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Ev karantinasındayken nelere dikkat edilmelidir? Bildirilen süre boyunca evden çıkılmamalı, başkalarıyla temas edilmemelidir. İlaçla e, bildirilen ilaçlar bildirilen şekilde düzenli olarak aynı saatlerde alınmalıdır. Yaşa ve kiloya uygun şekilde beslenilmelidir. Yeterli miktarda sıvı alınmalıdır. Düzenli ve yeterli sürede uyulmalıdır. Ziyaretçi kabul edilmemelidir. Mümkünse ayrı bir odada kalınmalıdır. Ev karantinasındayken nelere dikkat edilmelidir? Ayrı tuvalet ve banyo yok ise bu alanlarda mutlaka maske takılmalı. Bu alanlar her kullanım sonrası temizlenmelidir. Sık sık, sık sık el hijyeni sağlanmalıdır. Tabak, bardak, havlu gibi eşyalar ortak kullanılmamalıdır. Evde karantina süresince yüksek ateşin düşmemesi, solunum sıkıntısı veya nefes darlığı gelişmesi, sıvı alımı veya beslenmenin ciddi şekilde bozulması gibi durumlarda hastanın takibini yapan hekime haber verilmelidir. Hekimin gerekli görmesi halinde tedavi hastaneye devam edebilir. Ee, teşekkür ederim arkadaşlar dinlediğiniz için.